Yani ben mesela kendimi tanıtırken benim burcum ne? Boğa burcuyum. Ya da işte en sevdiğim düşünür filozof Sokrat gibi. Ama ondan yana değilim yani, öyle yapmıyorum.
Ne tuhaf, farklı bir galaksidesin, farklı bir gezegen sonuçta. Ya, yadırgamıyorsun, yabancılık çekmiyorsun yani.
Ya felsefe işte. İşte benim işim turizm olduğu için genelde işimiz yabancıyla. Yabancı dil de var. Kaynaşırım yani, iş yapmam. Mesela burada 3 ay kalayım. Derdimi anlatacak kadar şey yaparım. Sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce mi?
He?
Hayır, bilmiyorum.
İngilizce şart. İngilizce nasıl bilmezsin ya? Mesela İngilizce bir örnek vereyim. I love you. Seni seviyorum. Yanlış anlama yani. Cümle olarak. Mesela I, ben, love seni, you seviyorum. I love you. Ama o kadar basit değildir yani. Çekimleri falan vardır. I love he, she, he, she loves gibi. Komplikedir yani. Babam olunca dünya dönecek misin?
Bilmiyorum, dünyaya ayak uydurabilir miyim sence?
Dünya sana ayak uydursun ya. Dünya nedir? Dünya gezegendir yani.
Peki ya uydusu?
Uydusu? Ha, dünyanın? Evet var. Ay. Bakayım. Buradan gözükmüyor ama güzeldir ay ışığı. Romantik. Rakını alacaksın. Güzeldir.
Dünya güzel o zaman.
Güzel.
Peki ya insanlar, dünyadaki erkekler?
Oo, zor bölüme geldik diyorsun.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ya söyleyeyim de şimdi kendimi mi anlatayım, dünyada erkekleri mi anlatayım?
Dünyada erkekler farklı farklı mıdır?
Var. En az 5000 çeşit insan var ya. Mesela şöyle örnek vereyim. Brad Pitt. Brad Pitt tarzı dediğimiz daha böyle bir baby face. Ya da benim tarzım. Daha böyle bir kadınlara hitap eden. Mesela kendime örnek vermek gerekirse ben farklıyım yani gerçekten. Şimdi sıradan bir erkek için cinsellik birinci plandayken benim için ikinci hatta üçüncü plandadır.
Öyle mi?
Yani bilmiyorum. Belki sırf ben öyleyim. Bilmiyorum.
Sen çok tatlısın.
Sen de öyle ama şimdi burada kendimi ahmet ettirme yani.
Peki ya aşk? Dünyalı erkekler aşık olur mu?
Olmaz mı? Hem de aşkına sadıktır.
Senin sevgilin var mı?
Yok. Yani dünyada yok. Geç başka gezegende de yok.
Ben sana aşık oldum Arif.
Ben de sana karşı boş değilim de şimdi dünyaya gidelim bir bak yani. Bu tarz değil. Bin çeşit insan var. Bir bak da. Yok, sucuk yedik.
Sucuk ne alaka ya?
Şimdi dünyada öyle bir şey var. Sucuk deyince.